Friedrich Nietzsche'nin en çarpıcı fikirlerinden biri ebedi dönüş kavramıdır. Sonsuz bir döngü içinde tekrar eden bir hayat düşüncesi. Aslında bu fikir yalnızca Nietzsche'ye özgü değildir. Benzer düşünceler farklı filozoflar ve kültürel gelenekler içinde de yer bulmuştur. Ancak Nietzsche, yaşamın sonsuza dek yinelendiği fikrini felsefesinin temel taşlarından biri haline getirmiştir. Peki, bu düşünceyi kelimesi kelimesine mi yoksa mecazi bir anlatım olarak mı ele almalıyız? Ve hangi açıdan bakarsak bakalım, bu kavramın Nietzsche'nin felsefesine ve bizim hayata bakışımıza ne gibi etkileri olabilir? Ne şekilde yorumlarsak yorumlayalım, ebedi dönüş fikri yalnızca ilginç değil, aynı zamanda insanı derin bir sorgulamaya iten, belki de biraz sarsıcı bir ihtimal olarak karşımıza çıkar. Bir gün ya da bir gece, en derin yalnızlığında bir şeytan sana sinsice sokulup şöyle dese: Bu hayatı, şu an yaşadığın ve geçmişte yaşadığın haliyle yeniden ve sayısız kez daha yaşamak zorunda kalacaksın. Hayatında hiçbir şey değişmeyecek. Her acı, her sevinç, her düşünce ve her iç çekiş aynı sıra ve düzende sana geri dönecek. Friedrich Nietzsche, bin sekiz yüz seksen ikide kaleme aldığı Şen Bilim adlı eserinde bu düşünceyi dile getirir. Ona göre bu fikir, insanın omzuna yüklenen en ağır yüktür. Bu düşünceyi gerçek anlamıyla mı yoksa bir metafor olarak mı almalıyız? Her iki durumda da taşıdığı anlam büyüktür. Çünkü böyle bir ihtimalle yüzleşmek yalnızca felsefi bir mesele değil, hayatı nasıl yaşayacağımızı sorgulatan bir meydan okumadır. Bir filolog ve ilk çağ filozoflarının derinlikli bir okuyucusu olarak Nietzsche özellikle Herakleitos'un düşüncelerine aşinaydı. Herakleitos, evrenin döngüsel bir tekrar içinde var olduğunu savunmuştu. Aynı şekilde Sisyphos'un mitini de biliyordu. Tanrıların lanetiyle Sisyphos, dev bir kayayı tepeye kadar yuvarlamak zorunda kalır. Ancak kaya her seferinde aşağı düşer ve döngü sonsuza dek sürer. Nietzsche'nin yaşadığı dönemde, özellikle Batı dünyasında böyle döngüsel zaman anlayışları pek rağbet görmüyordu. Hristiyanlık, zamanın doğrusal bir çizgide ilerlediği fikrini hakim kılmıştı. Ancak Nietzsche, Arthur Schopenhauer'in Doğu felsefelerine olan ilgisi sayesinde Hint ve Doğu mistisizminde zamanın döngüsel olarak algılandığını da biliyordu. Dolayısıyla ebedi dönüş kavramı Batı için radikal görünse de farklı felsefi bağlamlarda hiç de yabancı bir fikir değildi. Nietzsche, bu fikri ilk kez ortaya atan kişi olmasa da onu felsefesinin merkezine yerleştirerek özgün bir bakış açısı geliştirdi. Böyle buyurdu Zerdüşt eserinde de bu fikri şöyle dile getirdi. Şimdi ölüyor ve yok oluyorum diyeceksin ve bir anda hiçbir şey haline geliyorum. Ruhlar da bedenler gibi ölümlüdür. Ama içine dolandığım nedenler düğümü tekrar edecek, beni yeniden yaratacak. Ben de ebedi dönüşün nedenlerinden biriyim. Bu güneşle, bu dünyayla birlikte yeniden geleceğim.
Bu sözlerde Nietzsche, bireyin kendi varoluşunu, evrensel bir döngü içinde tekrar tekrar yaşamak zorunda kalacağına dair çarpıcı bir düşünce sunar. Öyleyse, mesele yalnızca zamanın döngüsel olup olmadığı değil, bu ihtimalin insan yaşamı için ne anlama geldiğidir. Hayatlarımız gerçekten sonsuz bir döngü içinde mi tekrar ediyor? Nietzsche'nin ebedi dönüş fikriyle karşılaştığımızda akla gelen ilk kozmolojik soru budur. Yaşamlarımız en ufak bir sapma olmadan sonsuz kere aynı şekilde mi tekrarlanıyor? Şu an yaşadığım hayat, geçmişte sayısız kez yaşadığım hayatın aynısı mı? Bazı büyük dünya dinleri, örneğin Budizm, zamanın döngüsel doğasını ve yaşamın tekrarını savunur. Ancak Nietzsche'nin ebedi dönüş kavramı bu anlayışlardan farklı bir noktada durur. Burada bir yeniden doğuş ya da ruhsal tekamül yoktur. Hayat, daha iyi ya da daha kötü bir şeye dönüşmez. Her şey tıpatıp aynı kalır. Başka bir deyişle, ebedi dönüşte değişim diye bir şey yoktur. Bu düşünceyi bir an için hayal edin. Hayatınızdaki en mutlu anları tekrar tekrar yaşamak fikri cazip gelebilir. İlk öpücüğünüz, güzel bir tatil anısı, çocuğunuzu ilk kez kollarınıza aldığınız o büyülü an, bunları tekrar yaşamaktan memnun olurduk. Ama ya hayatın acı dolu anları? Sevdiklerimizi kaybettiğimiz anlar, hayal kırıklıkları, başarısızlıklarımız, hastalıklarımız? Nietzsche'nin ebedi dönüşünde, iyi ve kötü olan her şey sonsuz kez tekrarlanır. Nietzsche, Tanrı öldü dediğinde yalnızca dini inancı değil, bir ahiret düşüncesini de reddediyordu. Ebedi dönüşü, binlerce yıllık teolojik öğretilerin yerine geçen bir metafizik teori olarak sunmadı. Onu bilimsel bir gerçek olarak kabul ettiğine dair hiçbir kanıt yoktur. Bugünün bilim dünyasında da bu fikrin kozmolojik bir gerçeklik olarak kabul edilmesi pek mümkün görünmez. Ancak Nietzsche, zamanın döngüsel doğasına karşı her zaman ilgi duymuş ve ebedi dönüşü ciddiye almıştır. Şen bilimde şöyle yazar: İnsanoğlu, hayatın bir kum saati gibi her zaman tersine çevrilecek ve tekrar akıp gidecektir. Kozmik döngünün çarkları döndükçe seni oluşturan tüm koşullar bir kez daha meydana gelecek. Ve sonra her acıyı ve her sevinci, her dostu ve her düşmanı, her umudu ve her hatayı, her çimen yaprağını ve her güneş ışığını yeniden bulacaksın. Senin yalnızca bir kum tanesi olduğun bu halka, sonsuza dek yeniden parlayacak. Bazı araştırmacılar, Nietzsche'nin ebedi dönüş fikrini bilimsel olarak incelemeyi düşündüğünü öne sürse de, akademik görüş birliği onun bu niyeti sonradan terk ettiğini gösteriyor. O, bu fikri bir kozmolojik gerçeklikten çok, bir düşünce deneyi olarak ele aldı. Peki bu düşünce deneyinin amacı neydi?
Nietzsche'nin en büyük yük olarak tanımladığı düşünce, hayatlarımızın sonsuz bir döngü içinde tekrar ettiğini hayal etmektir. Bu düşünce, onun için yalnızca bir kozmolojik teori değil, aynı zamanda derin bir etik ve duygusal anlam taşır. İnsan, kendi yaşamına dönüp baktığında, verimli topraklarla dolu vadiler kadar, kayalarla kaplı engebeli araziler de görecektir. Bu farkındalık, insanın kendisini olduğu gibi kabul etmesini ve varoluşuna içtenlikle evet demesini gerektirir. Nietzsche, bu teslimiyeti anlatmak için Amor Fati, yani kader sevgisi kavramını kullanır. Bu düşünce en belirgin haliyle böyle buyurdu Zerdüşt'te karşımıza çıkar. Kitabın baş kahramanı Zerdüşt, dağların zirveleri ile yemyeşil vadiler arasında yaşar. Bu coğrafya, insan hayatının metaforik bir yansıması gibidir. Yükseklerde yalnızlık ve zorluklar, alçaklarda ise huzur ve bereket vardır. Nietzsche, insanın kendi geçmişine bakarken tıpkı bu manzaraya bakar gibi hissetmesi gerektiğini söyler. Ancak burada asıl mesele, bu geçmişi bir yük olarak mı yoksa bir onay olarak mı gördüğümüzdür. Çünkü geçmiş, bizim üzerimizde bir ağırlık olabileceği gibi, onu kabul ettiğimizde bizi özgürleştiren bir güç de olabilir. Güç İstenci adlı notlarında Nietzsche şöyle der: Önemli olan, kendimizden memnun olup olmadığımız değil, herhangi bir şeyden memnun olup olmadığımızdır. Eğer bir anı bile onaylıyorsak, sadece kendimizi değil, bütün varoluşu da onaylamış oluruz. Çünkü hiçbir şey tek başına var olmaz, her şey birbiriyle bağlıdır. Eğer ruhumuz bir kez olsun coşkuyla titreşmişse, o tek anı var etmek için sonsuzluk gerekliydi. Ve işte o tek anlık onayla bütün sonsuzluğu kutsamış oluruz. Nietzsche burada bizi derin bir sorgulamaya davet eder. Acaba hayatımızda yaşadığımız tek bir güzel an, çektiğimiz tüm acılara değer mi? Cevap vermesi kolay bir soru değildir. Hele ki insanlık tarihinin en karanlık olayları düşünüldüğünde, bu düşüncenin ağırlığı daha da artar. Ancak Nietzsche'nin vurguladığı nokta, geçmişin değiştirilemez olduğu ve onunla mücadele etmek yerine, onu olduğu gibi kabullenmenin özgürleştirici gücüdür. Eğer kendi hayatımıza dönüp bakıp, bunu tekrar yaşamaya razıyım diyebiliyorsak, işte o zaman hayatı gerçekten onaylamış oluruz. Ona göre, Hristiyanlık gibi dinler tam tersine, bu hayatı değil, gelecekteki cenneti önemsedikleri için hayat inkarı içindedirler. Nietzsche için en önemli an, insanın geçmişine ve kaderine evet dediği andır. Kendi hayatı da acılarla doluydu. Babasını küçük yaşta kaybetti, fiziksel hastalıklarla mücadele etti ve yaşarken düşünceleri pek anlaşılmadı. Tüm bunlara rağmen onun düşüncesine göre bu acılar olmasaydı bugünkü Nietzsche de olmazdı.
Hayatı onaylamak, geçmişin yükünden kurtulup ona anlam vermekle mümkündür. Sonsuz döngü, aynı zamanda insanın özgürlüğü ve gücüdür. Nietzsche bir noktada şöyle der: Benim felsefem, diğer tüm düşünce biçimlerini yıkacak muzaffer fikri içeriyor. Bu büyük bir sınavdır. Onu taşıyamayanlar mahkum olur. Onu en büyük lütuf olarak görenler ise hükmetmeye layık olanlardır. Öyleyse Nietzsche'nin sonsuz döngüsü sadece bir kader değil, aynı zamanda hayata duyulan büyük bir aşktır. Onun felsefesi, insanı sadece hayatta kalmaya değil, yaşadığı her şeyi yücelterek kabul etmeye çağırır. Gerçek özgürlük, kendi varoluşumuza evet diyebilmekten geçer. O, bize hayatın yalnızca başımıza gelen olaylardan ibaret olmadığını, onu nasıl kabul ettiğimizin esas mesele olduğunu hatırlattı. Acıları reddetmek yerine onları kucaklayarak dönüştürmeyi öğretti. Kendi hayatının sancıları içinde bile Amor Fati dedi, kaderini sevdi. Onun dünyasında geçmişi değiştirmek gibi bir şansımız yoktu. Ama onu onaylamak, ona anlam vermek ve hatta tekrar yaşamaya razı olmak, işte asıl güç buydu. Çünkü geçmiş yalnızca bir yük değil, aynı zamanda özgürlüğümüzü bulabileceğimiz bir sınavdı. Nietzsche, düşünceleriyle çağının çok ötesindeydi. Yaşarken anlaşılmadı, fakat bugün fikirleri hala bizi sarsmaya ve düşündürmeye devam ediyor. O, sonsuz döngüyü bir lanet değil, varoluşa evet demenin en saf hali olarak gördü ve bize şu soruyu bıraktı. Eğer hayatınız sonsuz kez tekrarlanacak olsaydı, onu yine de yaşamak ister miydiniz? Cevabınız evetse, belki de siz de kendi kaderinizi kucaklamışsınızdır. Çünkü hayat, Nietzsche'ye göre ancak böyle gerçekten yaşanabilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Video bitti, hoşça kalın.